Hayatınızın en güçlü dönüşümüne hazır mısınız? Şimdi bir an durun ve hayatınıza dışarıdan bir gözle bakmaya çalışın. Eğer bugün kendinize soracak olsaydınız, bu yıl ne kadar büyüdüm, hangi alışkanlıklarımı değiştirdim, hangi hedeflerime gerçekten ulaştım, nasıl bir yanıt alırdınız? Gerçek şu ki çoğumuzun günleri bir rutin çemberinde geçiyor. Her sabah aynı şekilde uyanıyoruz, aynı seçimleri yapıyoruz ve sanki farklı bir sonuç bekliyormuşuz gibi aynı yolları izliyoruz. Ama bu döngüyü kırmanın zamanı gelmedi mi? iki bin yirmi beşin eşiğinde dururken hayatınızda gerçekten sıra dışı bir değişim yaratmanın tam zamanı. Ama önce bir şeyi netleştirelim. Değişim büyük çabalarla ya da yoğun bir irade gücüyle başlamaz. Değişim küçük ama tutarlı adımlarla başlar. Her gün, her an yaptığınız seçimlerle başlar. Bir düşünün, bugün kendiniz için farklı ne yaptınız? Sabah uyanır uyanmaz telefonunuza mı uzandınız? Yoksa birkaç dakika boyunca sessizce derin nefes alıp zihninizi mi toparladınız? Günün stresine hemen kapıldınız mı? Yoksa bir an durup daha bilinçli kararlar almayı mı seçtiniz? İşte bu farkındalık anları dönüşümün başlangıç noktasıdır. Bilim bize gösteriyor ki beynimiz inanılmaz bir esnekliğe sahip. Nöroplastisite adı verilen bu özellik sayesinde sinirsel bağlantılarımızı yeniden şekillendirebiliriz. Her yeni seçim, her farklı davranış beyninizde yeni bir yol oluşturur. Bu yolları ne kadar sık kullanırsanız o kadar güçlü hale gelirler. Tıpkı her gün aynı yoldan geçen bir insan gibi zamanla o yol netleşir, belirginleşir ve yürünmesi kolay hale gelir. Fakat çoğu insan bu süreçte hata yapar. Büyük hedefler belirleriz. Daha fazla kitap okuyacağım, daha sağlıklı besleneceğim, daha fazla hareket edeceğim. Ancak bu hedefler bizi bunaltır. Çünkü onları günlük küçük adımlara bölemeyiz. Sonra da başladığımız noktaya geri döneriz. Bugün size bambaşka bir yaklaşım önermek istiyorum. Bu yaklaşım Doktor Joe Dispenza'nın araştırmalarından ilham alıyor. Dispenza, insan potansiyeli ve dönüşüm hakkında çığır açıcı bir bakış açısı sunuyor. Onun yöntemleri bilimsel teori ile gerçek hayatta uygulanabilir pratikleri birleştiriyor. Ve bu yöntemlerin en önemli parçası şu: büyük değişimler yaratmak için büyük adımlara değil, tutarlı küçük eylemlere ihtiyacınız var. Hayatınızı değiştirmek için devasa adımlar atmanıza gerek yok. Sabah sadece bir dakika meditasyon yapmayı seçebilirsiniz. Her öğüne bir sağlıklı yiyecek ekleyebilirsiniz. Telefonunuzu yatmadan önce bir saat kenara koyabilirsiniz. Bunlar küçük görünüyor, değil mi? Ama işte sır burada. Bu küçük eylemler hayatınızı yeniden inşa eden bir domino etkisi yaratır. Bir düşünün, sabah kahvenizi içerken bir dakikanızı sessizliğe ayırmak tüm gününüzü nasıl etkileyebilir? Ya da her gün on sayfa kitap okumak bir yıl içinde kaç kitabı bitirmenizi sağlayabilir? Bunlar kulağa küçük geliyor ama bu küçük alışkanlıklar birleştiğinde hayatınızı tahmin edemeyeceğiniz kadar değiştirebilir.
Şimdi size bir meydan okuma sunuyorum. Önümüzdeki hafta için değiştirmek istediğiniz tek bir alışkanlığı seçin. Belki her sabah telefonunuza bakmayı bırakacaksınız. Belki her gün birkaç dakikanızı nefes egzersizine ayıracaksınız. Bu tek alışkanlığı seçin ve bir hafta boyunca tutarlı bir şekilde uygulayın. Küçük bir değişikliğin hayatınızda nasıl bir dalga etkisi yarattığını fark edeceksiniz. Unutmayın, alışkanlıklarınız sizi tanımlamaz. Onlar sadece öğrendiğiniz davranışlardır ve değiştirilebilirler. Beyniniz her yeni seçimle kendini yeniden şekillendirir. Siz de kendinizi yeniden şekillendirebilirsiniz. Şimdi bir durun ve etrafınıza bakın. Bazı insanlar hayatlarını değiştirmek için Ocak ayını bekliyor. Yeni yıl kararları alacaklar. Sonra o kararlar Şubat ayında unutulacak. Ama siz buradasınız. Siz şimdiden başlamaya hazırsınız. Ve bu sizi diğerlerinden ayırıyor. Önümüzdeki yılın sizi nasıl bir yere taşımasını istiyorsanız bu yolculuğa şimdi başlayın. Küçük adımlarla, tutarlı seçimlerle, farkındalıkla ve unutmayın, her yeni seçimle beyninizde yeni yollar inşa ediyorsunuz. Bu yollar size yepyeni bir hayatın kapılarını açacak. Gelecek sizi bekliyor. Neyi seçeceksiniz?